Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 30 Nisan 6 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, yeni haftaya dolunayla başlıyoruz. 30 Nisan'da günün ilk saatlerinde Akrep Burcu'nun 9 derecesinde dolunay meydana gelecek. Lütfen dolunayla ilgili hazırladığımız videoyu linki tıklayarak izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda 29 Nisan'da pazar gecesi saat 23'te YouTube kanalımda dolunayla ilgili bir canlı yayın yapacağım. Bu yayına da katılabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz. Aynı zamanda bu videonun altına da sormak istediğiniz sorularınızı yazabilirsiniz. Evet sevgili aslanlar, Akrep Dolunayı sizin 4. evinizde meydana geliyor. Ve 4. ev konuları genel anlamda sizin için biraz daha özel yaşamınız, iç dünyanız, yakınlarınız, daha çok ailevi konular, anneniz, babanız, ebeveynlerinizle ilgili temalara vurgu yapıyor. Ve Dolunay bir tamamlanma enerjisi taşır. Bir dönüşüm, bir farkındalık söz konusudur. Oğlak Burcu'ndaki Satürn'ün Boğa Burcu'ndaki Güneş ve Akrep Burcu'ndaki Ay ile çok güzel bir üçgen açısı oluşuyor bu dolunayda. Bu uzun vadeli hedefler için aslında destekleyici bir görünüm ve yapmak istediğimiz konularda da bize bir dayanıklılık verebileceği gibi destek de verebileceğini ve istikrar sağlayabileceğini işaret ediyor. Ailevi konularda, yakın çevre ilişkilerinizde, ebeveynlerle ilgili konularda süregelen bazı konular, yani hayatınızda sizi meşgul eden konularda bir tamamlanma, bir dönüşüm olabilir. Yaşadığınız yer, mekanlarınız, eviniz, yuvanız veya çalıştığınız ofisiniz, bu alanlarda, özel alanlarınızda yine bazı dönüşümler olabilir. Taşınmak gibi bir durum, emlak almak, satmak, gayrimenkulle ilgili konular, size veya ailenize ait mal varlıkları, toprak ve onlara ait konular, yaşadığınız mekanlarda yapılacak bazı iyileştirme ve dönüşüm çalışmaları, bunlarla ilgili kavramlar önümüzdeki süreçte hafta boyunca yoğun olarak gündeminizde olabilir. Çarşamba ve Perşembe günü Ay Yay burcuna geçiş yapacak. Biraz daha böyle sosyal hayata, eğlenceli konulara, aşk hayatınıza yönelmeniz mümkün. Bununla da ilgili güzel fırsatlar çıkabilir. Çünkü Venüs İkizler Burcu'nda sosyal konularda sizi destekliyor olacak. Bu yeni arkadaşlık ilişkileri kurabileceğiniz gibi şu günlerde gerek sevdiğiniz kişilerle gerek arkadaşlarınızla daha eğlenceli, böyle hoş ortamlara katılabileceğinizi, bazı kısa uzun seyahatler planlayabileceğinizi de işaret ediyor. Hafta sonu ise Cuma'dan itibaren Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Evet, Cuma'dan itibaren biraz böyle iş ve mesleki konular öne çıkarken çalışmasanız bile hani günlük hayatınız ve ev içerisinde ya da sorumlu olduğunuz kişilerle ilgili bazı konulara odaklanmanız ve onlarla uğraşmanız gerekebilir. Bunlar biraz yorucu da olabilir. Hafta sonu biraz yorulabilirsiniz. Yani birçok işle ilgilenmeniz gerekebilir ve bunlar çoğunlukla da hani etraftan, sizden bekleyen, iş bekleyen ya da sizden yardım bekleyen kişilerle de ilgili olabilir. Örneğin evcil hayvanlarınızın bazı rutin işleri vardır onlar. Yanınızda çalışan kişilerle ilgili bazı konular, bazı akrabalarınızla ilgili mevzular. Bunlar genel anlamda hafta sonu programlarınızı etkileyebilir sevgili aslanlar. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.